Değerli arkadaşlar merhabalar. Yüksek potansiyelli hisseler video serisiyle karşınızdayım. Bu seride uzun vadede güçlü kazançlılık potansiyeline sahip şirketleri inceleyeceğim. Buna da Türk Hava Yolları ile başlamak istiyorum. Şirketin son dönem satışlarında çok ciddi artışlar var. Bakın 29 milyarlar ile en büyük satışı görmekteyiz şirketin ve net karı da 6 milyar 291 milyon gelmiş durumda. Bakın daha önceki 4 tane bilançosunun toplamı 1 milyar 190 milyonluk zarar yazdırıyordu. Yani FK okuyamıyorduk şirkette. Kazançlılık yoktu yıllıkta ama çok ciddi bir kar açıklayarak bakın 5 milyar 847 milyonluk bir net kar açıklamış durumda. Kasasında da çok ciddi bir yükseliş var. 48 milyar 864 milyondan 57 milyar 598 milyona doğru, yani bir 9 milyarlık neredeyse bir artışa geçmiş durumda şirketin kasası. Haliyle hisse fiyatları borsamızdaki ciddi düşüşler var. Zaten geri gelmekte. Öz kaynakta da yükselişler var. Bu sefer de piyasa defter ortalamasının ciddi düşüşleri görülür. Bu noktada bakalım şöyle geçmişteki piyasa defter ortalamaları. Bakın 1.31'leri görmüş 2018'in birinci bilançosunda. 2017'nin son bilançosunda 1.07'lermiş. Sonra bir düşüşler var. 70'ler 50'ler geliyor. 1.30 görüyorum 2020'nin birinci çeyreğinde. Orada da çok güçlü bir kazançlılık varmış 9 liralardayken. Daha sonrasında yine hem fiyatlar yükseliyor ve yine kazançlılık yönüyle aynı fiyata bağlı kazançlılıkların geldiği bir dönem. Şirketin şu anki FK'sı 4.53, gayet güzel. Yani şirket şu anki kazançlılıklar ile aynı hızla devam ederse 4,5 yılda zaten yatırmış olduğunuz parayı kendi faaliyetleriyle kazandığını belirttiği değerdir. Yani amorti etme süresidir yatırılan miktarın. Oldukça kısa bir süre 4,5 yıl. Buradan zaten temel analizi oldukça başarılı kalıyor. Piyasa defter ortalaması 0,46 görüyoruz. Bu da seviye itibariyle şirketin kasasından %50 daha az itibar gördüğü anlamına geliyor. Geçmişinde bakın kasasından 2 kat daha itibar gördüğü dönemler var. 2013'ün Ağustos'unda kasasından 2 kat daha fazla değer. Piyasa defter ortalaması burada 2'ymiş. Şimdi 0,46 ile şirketin 4 katlık bir piyasa defter ortalamasına geri çekilme var. Yani hissenin fiyatları 4 kat artıp kasa hiç değişmiyorsa, yani sabit kaldığında kasa fiyatı burada hisse fiyatı çarpı toplam lot piyasa değerini oluşturur.
Bu 4 kat yükseldiğinde dahi bakın buradaki seviyeye gelmiş olur ki önemli potansiyeller var şirketin. Hemen şöyle sizlere Türk Hava Yolları'nın yabancı fonlarındaki durumları göstermek istiyorum. Bakın 5 yıldızlı HSBC Give Türkiye fonunda var. Bir 50 binlik bir artış gerçekleştirmiş. Totale şöyle bir geçtiğimiz zamanda da 85 milyona 7 milyonluk bir artış var. Aşağı yukarı bir %8-9'luk bir yabancı fonlarında da Türk Hava Yolları'na geçişler görmekteyiz. Hemen sektörel incelemesine bir bakalım Türk Hava Yolları'nın. Bakın piyasa defter ortalaması 0.50 ile yabancı şirketler içerisinde de en iyi bant içerisinde yer alıyor. Bakın ondan sonra Air Arabia var. 1.2 görüyorsunuz. EasyJet'i burada görüyorum. 1.5'larda gibi daha yüksek fiyatlarda. Bakın piyasa defter ortalamaları yüksek fiyatta. Türk Hava Yolları oldukça ayrışmış durumda bu bölgeden. Hemen şöyle yan tarafa geçelim. FK yönünden inceleyelim. Bakın ne kadar zarar hala açıklayan şirketler var. FK'ların toparlayamamış ama Türk Hava Yolları'nı görüyorsunuz. 4.7 fiyat kazanç oranı ile yine bu noktada da öncü pozisyonda yer aldığını görüyoruz. Yine Türk Hava Yolları'nın sektöründe oldukça pozitif ayrışmakta. Evet, artık tekniğine geçmek istiyorum. Umarım güzel bir video oluyordur. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Haftalıkta logaritmikte öncelikle inceleyelim şirketi. Bakın şirket yıllardır bu kanalda bakın çalıştığını görüyoruz. Bunu fırsat hisseleri video serisinde de yayınlamıştım Türk Hava Yolları'nı. Yani bu bölgelerde çok fazla konuştum Türk Hava Yolları'nı. Bakın bir atağı var. Atak itibariyle 19 lira 21 kuruşlara doğru yükselmiş. Kanalında yine ciddi potansiyeller var. Bir 4 katlık potansiyel kendi kanal bandı içerisinde hareketinde gelebilir durumda ki kazançlılıklarla beraber daha yüksek kazançlılıklar gelirse buraya kendisine bir yeni kanal çok daha yüksek seviyelerde. Bakın burada 300'lere buluyor bir kanal boyu daha bu şekilde açtığı zaman çok ciddi kazançlılık potansiyelleri de var Türk Hava Yolları'nın. Hemen şöyle bakalım finish indikatörüne. Finish indikatörü pozitifliği devam etmekte. Yani buradaki döviz düşüşüyle beraber borsamızdaki de geri çekilmenin bakın hala şirkete finish indikatörüne herhangi bir negatif sinyale neden olmamış. Bakın finish'in burada çalışmış olduğu pozitif bölgeyi görüyorsunuz. Ne kadar güzel kazançlılıklar gelmiş. Yine burada bakın bir kazançlılık vermiş gibi burada. Şu anda da yine pozitif sinyal devam etmekte Türk Hava Yolları için. Evet, şöyle hemen Dolar kuru yönünden de bakarsak bir yükselen potansiyel olduğunu düşünüyorum. Bakın şu bu bantta çalışıyorken burada bir ihlal bölümü var. Yine şurada EMA 144'ün kırılımı, yani dolar kuru bağlamında 1.82'nin geçilmesi önemli. Bu üst bandı tekrar atıyor anlamına gelir. Aynı zamanda EMA 144 kırılmış olur ve uzun vadede önemli bir potansiyel. Şu ataklar %300'lük ataklar zaten gelmeye müsait olur dolar TL paritesine göre. Evet, şöyle hemen sizlere günlükteki durumları da göstermek istiyorum. Buradaki ciddi manipülatif havada önemli bir düşüş var. Şirketin bulunduğu yer itibariyle EMA 55'ten bir iğne atıp devam etmiş durumda. Güçlü bir destek seviyesi, direnç seviyesi olur. EMA 55. Bakın daha önceki çalıştığı yerleri görüyorsunuz. Buradan çıkamıyor, kırıp devam etmiş gibi gayet başarılıdır. Buradan bir iğne atması, tekrar yukarıya vermiş olması bir güçlü destek görüntüsü oluşturuyor. Onun altında zaten EMA 144 desteği gelir ki o da 16 lira 43 kuruş seviyelerinde EMA 144 desteği var. Ben buralardan tekrar Türk Hava Yolları'nın güçlü bir destek almasını bekliyorum. Bakalım ilerleyen zamanlarda görürüz. Haftalıktaki görüntüsü çok daha başarılı durumda. Borsamızın çok volatil olması, küçük bir piyasa olması çok rahat manipüle edilebilir ortamları oluşturuyor. Bu nedenle değer yatırımı şirketleri cazip dönemlerinde uzun vadeli yatırım ile değerlendirmekte fayda var. Aksi takdirde bir şekilde gündemler değiştiriliyor. Terste yatırımcılar bırakılabiliyor. Bu nedenle uzun vade, yani potansiyeli yönünde bir yaklaşımda bulunmak daha doğru olacaktır. Bu şekilde anlatmak istediklerim umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sizlerin destekleri bu noktada çok çok önemli. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.